Sayın Cumhurbaşkanımızın e, tekrar partiye dönmesi en büyük arzu. on sekiz maddenin içerisinde partili Cumhurbaşkanlığını ilk satın alanlar da kadınlar oldular.
Akparti Kadın Kolları Başkanı Lütfiye Selva Çam, on altı Nisan referandumunda yürüttükleri çalışmayı diğer seçim kampanyalarından farklı anlattı. Cumhurbaşkanı'nın yeniden partisinin başına dönmesine onay veren yedinci madde Akparti Kadın Kolları'nın en büyük motivasyon kaynağı.
Bizim kadın kollarımızın motivasyon kaynağı, onu söyleyebilirim. Kadın kolları yaptığı organizasyonlarda Cumhurbaşkanımızı davet etse de tabii e, gelemiyor. O anlamda da bütün kadın kollarımız dört gözle partiye dönüşünü bekliyor diyebilirim.
Kurulduğu günden bu yana AK Parti'ye tüm seçimleri kazandıran Kadın Kolları Teşkilatı bu kez on altı Nisan referandum için sahaya indi.
Evde de biliyorsunuz söz sahibi olan aslında görünmeyen kahramanlar kadınlar. Partimizde olduğu gibi. Kadınlar süper güç gibi. Sabah yemeklerini yapıyorlar, çocuklarını kahvaltılarını yaptırıp okullarına gönderdikten sonra çalışmaya başlıyorlar, sokağa çıkıyorlar. En iyi bildiğimiz iş aslında insanlara dokunmak. Ve bunu e, bugün yapmadık. Hangi e, hanede hasta var, hangi hanede yaşlı var, hangi hanede e, bir vefat olayı oluyor. Bunlardan hep haberdarlar ve bizzat giderek evlerini ziyaret ediyorlar, kendilerine dokunuyorlar. Bunun dışında sivil toplum örgütleriyle sürekli iletişim halindeyiz.
Kadın Kolları on altı Nisan için farklı kampanyalar da hazırladı.
Kadınlar Soruyor başlıklı bir çalışmamız var. Türkiye'de çapında, illerimizde kadınlar soracak ve orada sanatçılar, sporcular, onun dışında bakanlarımızdan davet edilecek kişiler olacak, gazetecilerimizden gelecek olan kişiler olacak. yedi Mart'ta Sayın Başbakanımızla kadın buluşmasıyla startımızı vereceğiz. Burada özellikle İzmir'de bunu düşündük. Çünkü Sayın Başbakanımızın seçim bölgesi. İzmir'le kadınlarla Başbakanımızı buluşturacağız.
dört buçuk milyon üyesiyle sahaya inen Kadın Kolları yeni sistemi anlatırken on beş Temmuz'u da unutmuyor.
on beş Temmuz'u bir es geçmemek lazım. Cumhurbaşkanlığı sisteminin gerekliliği noktasında on beş Temmuz gerçekten önemli bir mihenk taşı oldu.